Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Evet, Hüseyin abimiz. Rabbim rahmet eylesin. Rabbim kabrini nur etsin. Mekanı cennet olsun. Evet, Konya'ya gelmişken bir de Hüseyin abi ziyaret edelim dedik. Mevla-i Zülcelal kabrini nur, mekanını cennet eylesin. Evet dostlar, bir Fatiha bekler kabirler. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri bizleri rızasından ayırmasın. Rabbim bizleri her türlü kötülüklerden, belalardan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Dilediğin kadar yaşa ama unutma, bir gün sevdiklerinden ayrılacaksın. Evet, dilediğin kadar yaşa ama unutma, bir gün sevdiklerinden ayrılacaksın. Rabbim imanla göçmek nasip eylesin kıymetli kardeşler. Mevlam imanla göçmek nasip eylesin. İnsanın sükunet bulduğu yerlerden birisi değil mi? Esasında insanın geleceği öz yurdu. Evet, esasında insanoğlunun geleceği öz yurdu burası kıymetli dostlar. Ama hiç buraya gelecekmiş gibi bir hazırlıkta yok maalesef. Rabbim bizleri daim hazır olanlardan eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Evet. Ramazan-ı Şerif'in Rabbim bereketinden bizleri mahrum etmesin kıymetli kardeşler. Yüce Rabbim bizleri rızasından ayırmasın. Konya'mızda Mevlana Hazretlerinin karşısında bulunan Üçler Mezarlığı'nın bulunduğu yerdeyiz.
Evet. Rabbim vefat eden cümle ervah-ı mümininin ruhlarına şad eylesin. Kabirleri nur, mekanları cennet olsun inşallah. Evet, biz de bu anı böyle sizlerle paylaşmak istedik kıymetli dostlar. Evet, dilediğin kadar yaşa ama unutma, bir gün sevdiklerinden ayrılacaksın. Allah Celle Celaluhu Hazretleri ebedi mekanımız olan, ebedi yerimiz olan kıymetli kardeşlerim, ebedi istirahatgahımız olan ahirete hazır olmayı bizlere nasip eylesin kardeşler. Evet, hazırlık çok önemli. Bir kul ki eğer hazırlık yolunda ilerleyemiyorsa kardeşler, hiç birbirimizi kandırmayalım. Evet. Evet, dünyanın fani olduğunu bilip halen daha dünyaya bir gafletle niye bağlanıyoruz? Gerçekten çok düşündürücü. İnşallah Rabbim bizleri bu işin şuurunda olanlardan eylesin. Gerçekten bakıyoruz şöyle senelerce hep en sevdiklerimiz, en yakınlarımız bu dünyadan vefat edip gidiyor. Ama işte gel gelelim nefis anlamıyor veya nefis anlamak istemiyor. İnşallah Rabbim bizleri anlayıp idrak edip ders alanlardan eylesin kıymetli dostlar. Bir Fatiha bekler kabirler diyor ya. Cümle ervah-ı mümininin ruhları için rıza lillahi teala'l Fatiha. Allah'a emanet olun.